F C yirmi beşe Türkiye Ligleri yaması geldi. Neron Tech Games'in yaptığı bu yama sayesinde hem Türkiye işte birinci lig, ikinci lig, üçüncü lig oyuna eklendi. Milli takım eklendi. Brezilya Ligi, Azerbaycan Ligi hepsi oyuna eklendi. Çok ciddi bir giriş yaptım. Öncelikle birazcık hastayım dostlar. Sesimin kusuruna bakmayın. Bizim yeni kanal ARDENINHO için bir video çektik. Kar yağdı ya İstanbul'da, ilk o kar yağan günde biz dışarıdaydık abi. Çok kötüydü. Ya video güzeldi ama hastalandım. O kanala da hemen şuradan abone olmayı unutmayın. Bak burada. Abone olun. Linki açıklamada. Bu yamayla beraber dediğim gibi hem ligler eklendi hem de mevcut Süper Lig detaylandırıldı. Süper Lig'deki hocaların yüzleri vesaire hepsi var. Hepsini göstereceğim. Öncelikle bir alt liglerimizi göstereyim. Bakın Trendyol birinci Lig'deyiz, görüyorsunuz. Keçiören Gücü, Bandırma Spor, hızlı hızlı gösteriyorum. Erzurum, Bolu, Çorum, Esenler Erok Spor, Gençler Birliği, Iğdır, İstanbul Spor, Karagümrük bir aralar Süper Lig'deydi İstanbul'la Karagümrük, Kocaeli Spor, Manisa, Ankara Gücü, Pendik Spor. Ankara Gücü'nün forma neymiş be? Formayı beğendim. Sakarya Spor, Mustafa Pektemek, bakın Sakarya Spor'da oynuyor mesela, otuz altı yaşında. Yusuf Demir burada. Sakarya Spor'a bak abi. Şanlıurfa Spor, Ümraniye Spor, Yeni Malatya Spor ve Adana Spor'a geri döndük. Nesine ikinci Lig. Bak burada bin dört yüz altmış bir Trabzon, Erzincan, Aksaray. Hızlı hızlı geçiyorum. Durdurup kadroları inceleyebilirsiniz. Altay, Altınordu, Ankara Demirspor, Ankara Spor, Arnavutköy Belediyesi. Oha, bu hangi Arnavutköy acaba? Sahildeki Arnavutköy mü, öbür Arnavutköy mü bilmiyorum. Batman Petrol Spor, Belediye Derince Spor, Beykoz Anadolu, Beyoğlu Çarşı, Buca Spor. Vay be, Buca Spor bir dönemlerin efsanesi. Diyarbakır Spor, Elazığ Spor. Bu arada Diyarbakır Spor'da biliyorsunuz Diyarbakır'da şey, sen söyle, karpuz, karpuzu meşhur oranın. Konuşamıyorum bugün ya. Oranın karpuzu meşhur olduğu için logo çok hoşuma gitti. Güzel bir logo yapmışlar. Yaratıcı bir logo. Elazığ Spor, Erbaa Spor, Fethiye Spor, Giresun Spor, Kastamonu Spor. Giresun ne ara bu kadar düştü bu arada? Evet, takımları görüyorsunuz. Bayağı da fazla takım eklemişler. Sarıyer Spor'umuz burada. Serik Belediye, Soma Spor. Abi bu yamayı yapmak ne kadar zor. Yeni Mersin İdman Yurdu. Bak Nesine üçüncü lig bile var. üçüncü lig ne demek abi? Bütün takımları eklemişler. Hızlı hızlı şöyle gösteriyorum. Bu takımlar arasından rebuild yapmamı istediğiniz bir takım varsa yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Biliyorsunuz ki istediğiniz videoları çekmeye çalışıyorum. Bu yamayla beraber artık her şeyi yapabiliriz. Denizli Spor ta buralarda be. Şöyle bir bak göstereyim. Milli takımımız da eklendi. Oyunun orijinalinde de olması lazım. Milli takımın olmaması ne demek ya? Görüyorsunuz milli takımımız burada. Yalnız şey nerede? Kenan Yıldız nerede abi? Kenan Yıldız'ın buraya konması lazım. Onu zaten ayarlayabiliyorsunuz. Ama Kenan Yıldız yok. Üzüldüm şu anda. Arda, Semih, İrfan Can kadroyu görüyorsunuz. Milli takımımız bu şekilde. Şöyle bir Brezilya Ligi eklendi. Onu göstereyim. Azerbaycan Ligi var. Azerbaycan Ligi'nde de bütün takımlar tek tek özenle eklenmiş durumda. Bakın Sekidika tanıdığımız bir isim. Bütün takımları eklemiş abi adamlar. Formaları, oyuncu yüzleri, her şeyini eklemişler. Brezilya Ligi de oyuna eklenmiş. Hatta Neymar'ın takımı nerede? Santos. Bak Neymar Junior da burada abi. Santos'a eklenmiş. Bu oyuncu yüzleri Brezilya Ligi'nde şu anlık yok ama ileride eklenecek. E, yamaya update'ler gelecek, haberiniz olsun. Oyuncu mini face'leri yok yani şu anda. Yüz falan demişken size bazı oyuncu yüzlerini göstereyim abi.
Bak Galatasaray'ın yeni transferi Cuesta, Lemina, yüzü eklenenlere bakalım. Muslera'nın yüzü eklendi. Kaan Ayhan, Davinson Sanchez zaten vardı. Abdülkerim Bardakçı. Özellikle normalde olmayan yüzlere dikkat edelim. Bak mesela Sara eklendi. Barış Alper Yılmaz eklenmiş. Yunus Akgün, hepsi çok güzel olmuş. Yani alt ligler geldi ama bir yandan da şey, sen söyle, Süper Lig'de detaylandırıldı bu yamayla beraber. Berkan Kutlu'ya bak. Icardi'nin de sarı saçları eklendi. Fenerbahçe'de Diego Carlos, Skriniar, bu adamların yüzü vardı zaten. Osayi Samuel'in yüzü eklendi. Çağlar'ın yüzü vardı. Cico eklendi. Ondan sonra Tadic falan vardı. Amrabat, Fred, Maximin, Szymanski, Edin Dzeko. Hepsini görüyorsunuz. Şöyle hızlı hızlı gösterelim. Mert Hakan'a bak. Mert Müldür eklendi. İrfan Can Eğribayat yakında eklenecekmiş, haberiniz olsun. İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder, Oğuz Aydın. Oğuz Aydın da başarılı olmuş. Cenk Tosun zaten vardı. Oosterwolde eklenmiş. Levent Mercan eklenmiş. Bartu Elmas. Talisca'nın sarı saçları eklenmiş ve yüzü de eklenmiş. Oyunda adamın yüzü yoktu. Yüzünü eklemişler. Helal olsun. Beşiktaş'ta da tabii ki yine bütün yüzler eklenmeye çalışılmış dostlar, görüyorsunuz. Bunu Immobile'de bir sıkıntı olmuş. Immobile kurt adam olmuş. Böyle hatalar düzeltiliyor. Merak etmeyin. Ya şöyle bir durum var. Göstereyim. Yamayı aldığınız zaman launcher sayesinde işte bütün güncellemeleri vesaire her şeyi indirebiliyorsunuz. Bu yüzden öyle sorunları, işte bug'ları falan zaten güncellemelerle çözüyorlar. Bu arada Necip Uysal'ın yüzü görüyor musun? Ersin Destanoğlu. Şu yüz ekleme işi harbiden bence oynanışı değiştiriyor. Bakın yeni transfer Arroyo'nun bile yüzü var bu arada. Bu adam daha gencecik, elli sekiz overall adam. Onun bile yüzünü eklemişler. Trabzon'da da Uğurcan Çakır'ı falan görüyorsunuz. Herkesin yüzü detaylıca eklenmiş.
I'm sorry ha. I'm sorry got to domina domina.
Size teknik direktör yüzlerini de göstermek istiyorum abi. Bak mesela Wolves'a Vitor hocam eklenmiş. Güzel. Bunlar güzel hareketler. Azerbaycan Ligi'ndeki teknik direktörlerin yüzleri yok ama teknik direktörler direkt olarak eklenmiş. Mesela Kurban Kurbanov'u görüyorsunuz. İşte Adil Şükürov, hepsi var. Brezilya Ligi de aynı şekilde. Yani en azından teknik direktörlerin isimlerini görüyorsunuz burada. Sonuçta ligler yokken hiçbir şekilde görünmüyordu bu teknik direktörler. Süper Lig'de Okan Hoca'yı görüyorsunuz. Mourinho, Solskjaer hepsi eklendi. Şenol Hocam. Emre Belözoğlu'nun mini face'inde Alex kalmış. O değiştirilecek, merak etmeyin. Yeni bir güncelleme gelecek. Ama Emre Hocam oyuna tamamıyla eklenmiş. Ben bir de gerçekte de gördüğüm için bence güzel yapılmış adamın yüzü. Gerçekte de gördüm. Hava atıyorum değil mi böyle? Emre Belözoğlu videosunu izlemeyenler beni üzüyor abi. Hemen yeni kanaldaki Emre Belözoğlu videosunu da izleyin. Üzülüyorum. Emre Hoca bana antrenman yaptırdı ya. Bir de bana rezil oynadım. Hocama tekrardan teşekkür etmiş olayım bu vesileyle. Şöyle hızlı hızlı hocalarımızı gösterelim. Çağdaş Atan var.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
Volkan Hoca ayrıldı takımdan ama hala burada duruyor. Dediğim gibi güncelleme gelecek. Selçuk Hoca'yı görüyorsunuz. Selçuk İnan. Kasımpaşa'ya Burak Hoca eklenecek. Arda Turan ekranlarda. Bak Trendyol birinci Lig'de de bütün hocalar eklenmiş abi. Tuncay Şanlısı'ndan tut. Herkes burada. Nesine ikinci Lig'de de aynı şekilde bütün hocaları görüyorsunuz. Biz şimdi bir Trendyol birinci Lig'de kariyer açalım. Tamam mı? Kariyer açalım. Simülasyon yapalım. Bakalım ne olacak. Hem Süper Lig'i de görebileceğiz. birinci Lig'de de kimin çıkıp çıkamayacağını görmüş oluruz oyunda. İstanbulspor'u seçeceğim.
Ben. Ayarlarımızı hızlıca halledelim. Tamam mı? Bu şekilde ilerleyelim. Bütün ekranlarda da yeni fotoğraflar. Bakın Süper Lig mesela kupası gözüküyor. Bayağı oyunu düzenlemiş adamlar. Zaten yıllardır yama işinde oldukları için hani ufak tefek eksikler olsa da düzeltiyorlar. Bu işi biliyorlar yani, anladın mı? Oo, oyun kariyer moduna arka plan falan bayağı bu arada değişik olmuş. Güzel olmuş ha. Gri diye kariyer modu bir renk gelmiş sonunda. Renk gelmiş. Beğendim bu işi. Bu işi beğendim abi. Tamam o zaman dostlar, direkt olarak sezon sonuna gideceğiz. Bakalım sezon sonunda Türkiye liglerimizde, yani T F F birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü liglerde neler olacak? Süper Lig'de neler olacak? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş Avrupa'da ilerleyebilecek mi? Simülasyona göre hepsinin cevabını göreceğiz. Sezon sonunda görüşelim. Simülasyon esnasında sizlere harika bir haberim var. Bu yama normalde ücretli bir yama. Ama sizin aranızdan beş kişiye bu yamayı hediye edeceğiz dostlar. Yapmanız gereken şey çok basit. Kanalıma abone olmak, videoya yorum yazmak ve videoyu beğenmek. Bu videonun yorumlarındaki beş kişiye bu yamayı hediye ediyoruz. Ayrıyetten yama yapımcılarının YouTube sayfasını da bırakacağım açıklamaya. Orada da on kişiye bedava bir şekilde bu yamanın kodu hediye ediliyor. Haberiniz olsun. Bunları da söylemiş olayım. Simülasyon devam ediyor abi. Sezon sonunda görüşeceğiz. Hadi bakalım oğlum, sezonumuzun sonunda ne olmuş? Biz İstanbulspor olarak kaçıncıyız? Ligde en sonuncuyuz abi. Tamam, olabilir olabilir. T F F birinci Lig'de şampiyon Ahmet olmuş. ikinci Ankaragücü, üçüncü Gençler Birliği, dört Iğdır diye gidiyor. Ziraat Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Bu yamayla beraber Türkiye Kupası oynamak da daha zevkli olur bu arada. Playoff'ta da Erokspor'la Gençler Birliği karşılaşacak. Şöyle bir diğer ligler deyip ee, ben Süper Lig'e falan bakmak istiyorum. Aa dur bir dakika. Azerbaycan Ligi'nde ne olmuş? Karabağ birinci. Başka başka Brezilya Ligi'nde Palmeiras, Flamengo diye gidiyor. Neymar'ın takımı Santos nerede? on üçüncü abi. Santos'a rezalet derim abi. Trendyol Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe oluyor. İkinci Galatasaray, üç Trabzon, dört Beşiktaş diye gitmiş. Şampiyonluğu Fenerbahçe almış. İkinci Lig'de Soma Spor, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Diyarbakır Spor diye gidiyor. Sarıyer nerede? Sarıyer on yedinci yapma ya. Bunlar niye sıfır puan? Okuduk da gidiyor falan diye. Niye sıfır puan abi, onu anlamadım. Herhalde bir bug oldu simülasyonda. Bence sıfır puan değildir. Şeydir yani. Sen söyle. Gözükmüyordur puanlar yani. Merak etmeyin, sıfır puan değildir. Çünkü alfabeye göre de sıralanmamış. Ona dikkat ettim. Neyse, liglerimizin sonuçlarını böyle göstermiş olduk. Ee, T F F birinci Lig'deki gol krallığı durumunda Turan birinci, Diouf, Pakşao diye gidiyor. Pakşao da yıllardır alt liglerde oynuyor be. Asist krallığında Halil İbrahim Sönmez birinci, Beridze, Gökhan Altıparmak diye gidiyor. Gol yenmeyen maçta da Ertaç Özbir, Erdem Can Polat, Nurullah Aslan, Ekrem Kılıç Arslan diye sıralanmış. Eyvallah abi, herkesi tebrik ediyoruz. Tek sezonluk simülasyonumuzun sonucu buydu. Bizim yönettiğimiz takım sonuncu oldu abi. Sizlere şunu göstermek istiyorum. İç sahada Fenerbahçe ile gol atınca, Galatasaray'la gol atınca yamaya ekstra eklenmiş bir durum var. O yüzden öncelikle bu akşamki maçı oyunda yapacağız. Daha doğrusu gol atacağız ve göstereceğim size. Fenerbahçe'nin maçı Anderlecht'teydi değil mi? Aynen. En-Nesyri ile golü atalım. Oyun ayarlarından da acemiyi alalım ki hemen gol olsun göstereyim. Ve işte Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu. Yama yokken de zaten ekliydi oyunda. Göstereceğim şey o değil. Çimin kalitesinde gözle görülür bir değişiklik var.
Bak şimdi. En-Nesyri gol atınca olacak olana bak. Golü attı. Sadece dinleyin. Sadece bu değil. Sadece bu değil bak. Sadece bu değil. Oyunda Fener'in gol müziği yoktu eyvallah. Yama ekibi onu eklemiş. Bir de bir de ne geliyor bak. Yusuf En-Nesyri dediler. Gol on dokuz numara, gördün mü? Ama daha iyi duyulabilmesi için bir, bir daha atacağım. Çünkü oyunda gol sevinci çok kısa sürdü nedense. En-Nesyri bir tane daha attık. Sadece o kısım duyulsun istediğim için susuyorum şu anda. Bak duyuyor musunuz? Bak Yusuf En-Nesyri taraftarlar bağırıyor abi. Gerçek Fenerbahçe stadında söylenen tezahüratlar falan söyleniyor. Sen Maxim'in bu arada çalımlarıyla acemi modda şov mu yapıyoruz? Evet. <laughs> Yani saçmaladık, tamam. Madem öyle, madem öyle tüm özellikleri göstermek için şöyle bir şey yapacağım. Galatasaray Fenerbahçe derbisi açacağım. O maçı bir simüle edelim bu videomuzda. Evet, takımları şu andaki muhtemel on birlerine göre dizdim dostlar. Yani Fenerbahçe'de stoper kalmadı biliyorsunuz sakatlıklardan ötürü. Levent Mercan'la Mert Müldür'ü stoper oynatıyoruz. Galatasaray'ı da görüyorsunuz. Ve şimdi bakalım simülasyonumuzda neler yaşanacak. Bu arada oyunda şöyle turnuvalar kısmından Ziraat Türkiye Kupası ve Turkcell Süper Kupa oynayabiliyorsunuz. Bunların finallerine çıkıp kupaları kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, kupaları da birebir eklemişler. Şimdi biz klasik maç diyeceğiz. Ortaya geçeceğiz abi. Bir tarafa Fenerbahçe, diğer tarafa Galatasaray'ı koyacağız. Galatasaray iç sahada. Biliyorsunuz yirmi dört Şubat günü oynanacak derbi. Herkesin nefesini tuttuğu bir maç. Bakalım oyunda nasıl sonuçlanacak? Yayın kamerasını alalım, daha gerçekçi izleriz maçı. Hadi bakalım oyundaki simülasyonumuz başlasın. İyi olan kazansın diyoruz. Derbi için her şey hazır. Takımların sahaya çıkması bekleniyor. Galatasaray koreografi yapmış. Oyuna yeni koreografiler de eklenmiş. Trendyol Süper Lig'de Galatasaray Stadyumunda derbi başlıyor. Galatasaray'ın giriş müziği çalıyor bak. Vay be, çok güzel olmuş abi. Şöyle yamalar oyunu harbiden güzelleştiriyor ya.
Vay be. Dev derbi birazdan başlayacak sayın spor severler. Bu müzikten telif yiyebiliriz yalnız, o yüzden geçiyorum. Ve şimdi dev derbi başladı. Şampiyonluk için çok önemli bir maç. Bakalım kazanan hangi taraf olacak? Gerçekten maç açısıyla izliyoruz bu arada. Harbi maç açısı yani. Oyunda kamera açıları da e, yamada değiştirilmiş. Onu da söylemek lazım. Çünkü biz normal yayın seçtik. Normal yayını bu açıdan gösteriyor. Şimdi Osimhen. Osimhen önü açıldı. Victor Osimhen çevirdi. Yunus Akgün. Mert Müldür araya girdi. Osimhen kendi vursaydı yüksek ihtimalle golü atmıştı ama vurmadı orada. Ve burada görüyorsunuz Mert Müldür'ün müdahalesi. Arkada bu sefer de Galatasaray e, tribünlerinden gelen tezahüratlar var. Gerçek tezahüratlar eklenmiş. Sen gözümün nuru vardı ya, o, o çalıyor şu an. O söyleniyor şu anda. Ben bugün konuşamıyorum abi. Hastayım biraz. Beni mazur görün. Tadic geriye çıkardı. Fred, Tadic tekte oynadı. Anderson Talisca. Dušan Tadic. Dušan Tadic. Anderson Talisca'yı gördü. Orada bir anlaşmazlık. Şimdi Yunus Akgün Galatasaray yüklenmek istiyor. Çimlerin ne kadar net olduğu gözümden kaçmıyor abi. Çimler çok hoşuma gitti bu yamada. Derken Osimhen'e bir orta, Skriniar. Skriniar kafayla uzaklaştırdı. Amrabat. Şimdi Filip Kostic. Her iki takım da üç puan için sahada. Amrabat. Kostic, Amrabat. Mert Müldür. Tıkır tıkır paslaşmaları izledik. Fred. Talisca, Amrabat, Talisca, Amrabat tekrardan. Talisca top kaybı geldi. Barış Alper Yılmaz, Torreira. Bak görüyor musun tezahüratları? Yunus Akgün kaleye baktı. Yunus vurdu. İrfan Can Eğribayat. Yunus Akgün'ün yüzünü de yakından görmüş oldunuz. Korner kullanacak Galatasaray. Korner İrfan Can. Ne oldu orada, top girdi sandım bir an. Top girdi sandım. Dakikalar yirmi. Mert Müldür. Şimdi Tadic, Fred, Tadic. Tekrardan Fred, Tadic. Hızlı paslaşmalar var orada. Mert Müldür. Anderson Talisca, Fenerbahçe çıkamadı. Lemina, Sara, Yunus Akgün. Şimdi Morata, Alvaro Morata pasını verdi. Osimhen. Osimhen golünü attı. Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi. Bu müzik zaten yamasız versiyonunda da vardı oyunun. Ama kesin tribün şeylerini eklemişlerdir şimdi. Göreceğiz. Galatasaray'ın gol müziği çalıyor şu anda. Osimhen'in golü. Bak. Golden sonra tezahürat giriyor.
Vay be. Oyun yeniden hareketlendi. Fred, Talisca, Fred. Şimdi Dušan Tadić. Dušan Tadić. Dušan Tadić. Dušan Tadić. Golü atıyor Dušan Tadić. Baga girdi oyuncular. Ne oldu? Kalenin içinde kaldılar. Sevinmiyorlar. Oğlum ne oluyor? Dušan Tadić sağdan geldi. Hiç de yapmayacağı şey, adam şut attı ya. Yapmaz ha baba, biliyor musun? Baba böyle şeyler yapmaz harbiden. Dušan Tadić hemen cevap verdi. Statta bir sessizlik var bak, oyunda onu da ayarlamışlar bu arada. Bilmiyorum yamadan mı kaynaklı bu ama. Golden sonra sessizlik geldi. Hani sonuçta kendi takımın gol yemiş, anladın mı? İç sahadasın, hep böyle olur. Maçlara giden arkadaşlar bilir. Yani bunun için hangi takımı tuttuğunuz önemli değil. Genel statta böyle takımınız gol yediğinizdeki o ölüm sessizliği nasıl bir şey derken En-Nesyri. En-Nesyri attı bir anda. En-Nesyri iki bir öne geçirdi Fenerbahçe'yi. Hiç beklemiyordum bu golü. Muslera'nın hatası. Göz göre göre bir hata yaptı Muslera. En-Nesyri boş kaleye golünü attı. Takımını öne geçirdi. İlk yarının sonlarına doğru yaklaştık. Galatasaray bir frikik kullanacak, topun başında Sara var. Sara ceza alanı içine doğru orta, Talisca. Defansına yardımcı Osimhen, vuruş. Skriniar'dan kornere çıkıyor Morata'nın şutu. Şimdi Torreira topun başında. Torreira niye korner kullanıyor? Kornerleri Galatasaray'da Sara kullanmıyor mu abi? Tadic uzaklaştırdı. Muslera. Lemina. Kaan Ayhan, Sanchez, Torreira, Gabriel Sara, Morata, Osimhen. Şimdi Morata. Morata baktı. Morata Osimhen'i gördü. Osimhen. Diyor ki biz bu sahada bu maçı vermeyeceğiz diyor. Ve durumu iki ikiye getiriyor Osimhen. İlk yarıda tam dört gol var. İkinci yarıya geçeceğiz abi. İlk yarının sonundayız artık. Hakem her an bitirebilir maçı ve ilk yarının sonuna geldik. Taraftarlar nasıl çıldırıyor görüyorsunuz. Güzel bir ilk yarı oynandı. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Oyuncular tünelde yürüyor. Oyuncuların yüzünü de burada daha yakından görebiliriz. Talisca ile Sara'nın bir muhabbeti var. İkisi de Brezilyalı. Orada konuşuyorlar. Bak çocuklar inanın inanın çocuklar diye tezahürat yapıyor Galatasaray taraftarı. Şimdi Morata. Torreira. Gabriel Sara. Levent Mercan. Levent. Skriniar. Amrabat tekte oynadı. Fred. Mert Müldür. Gabriel Sara araya girdi. Yunus Akgün. Morata kaleye baktı. Morata, Alvaro Morata, Alvaro Morata.
üç iki öne geçiriyor takımını. Alvaro Morata derbide golünü attı. Bakalım Fenerbahçe cevap verebilecek mi? Acayip bir derbi oluyor. Gerçek hayatta böyle olsa var ya, çok ilginç olur lan. Bu kadar gol olsa. Ya bu kadar gollü bir Fener Galatasaray derbisi ben hatırlamıyorum. Galatasaray'da oyuncu değişikliği var. Frankowski oyuna giriyor. Yeni transfer oyunda. Anderson Talisca, Dušan Tadic. Dušan Tadic kaleye baktı. Dušan Tadic çekti. Şimdi oynadı Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri vurdu. Muslera son anda çıkardı. Topu kornere çeldi Muslera. Hakim Ziyech oyuna giriyor bu arada. Transferler daha güncel değil abi. Ziyech oyuna girdi. Güncellenecek, merak etmeyin. Edin Dzeko müthiş sıyrıldı, vurdu. Edin Dzeko ikinci vuruş golünü attı. üç üç. üç üçe getirdi maçı Edin Dzeko. Fenerbahçe'nin kaptanı. İrfan Can Kahveci ile Maximin seviniyor kenarda. Edin Dzeko'nun golüyle durum üç üçe geldi. Dakikalar yetmiş yediyi gösteriyor, artık maçın son anları. Oy, Osimhen'e acayip pas İrfan Can. Orada çıktı, müdahalesini yaptı. Şimdi Levent Mercan. Fenerbahçe hiç değişiklik yapmadı değil mi şu ana kadar? Mourinho Hoca değişiklik yapmak istemedi. En-Nesyri Fenerbahçe gol arıyor. En-Nesyri. En-Nesyri köşeye vurdu. Dakika seksen sekiz, dört üç Fenerbahçe öne geçiyor. Yusuf En-Nesyri Fenerbahçe'nin golcüsü. Abi inanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç oldu. Yama ile beraber derbi simülasyonumuzda En-Nesyri'nin golüyle Fenerbahçe dört üç öne geçti. Dakika seksen sekiz ve bakalım maç nasıl bitecek, Galatasaray hemen cevap verebilecek mi? Maç bitti abi. Derbinin kazananı Fenerbahçe. Deplasmanda maçı kazanıyor Fener. Deplasman tribününü görüyorsunuz. Vay be, acayip bir maç oldu. İki tarafı da kutluyoruz. En çok da yama yapımcılarını kutluyoruz dostlar. Harika bir yama olmuş. Bu yamayı tabii ki yaptığımız videolarla beraber daha da çok inceleyeceğiz zamanla. Sizler bu yamayla beraber eklenen takımlardan hangilerine rebuild yapmamı istersiniz? Nasıl konseptler çekmemi istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi aranızdan beş kişiye bu yamanın ücretli versiyonunu hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken şey kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum yazmak. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.